Hepinize merhaba arkadaşlar, Fen Öğren kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere elektrikli on hayvanı derledik. Ama ondan önce kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Yakın Doğu ve Hindistan arasında yaşayan Doğu eşek arıları günün en sıcak saatlerinde hareketli olurlar. Bunun sebebi ise elektrik üretmek için bol güneş ışığına ihtiyaçlarının olmasıdır. Bu arılar burunlarındaki sarı noktada güneş ışığını elektrik enerjisine çevirirler. Burnuna dokunanlara da ufak çaplı bir şok verirler. Elektrikli kedi balıkları normal kedi balıklarından farklı olarak yediği besinleri elektriğe çevirme özellikleri vardır. Bu balıklar bir günde bir bilgisayarı sekiz saat çalıştırmaya yetecek kadar elektrik üretebilirler. Çok yavaş olduklarından ürettikleri elektriği çok hızlı hareket eden avlara karşı güçlü bir şok vermek için kullanırlar. Dikenli karınca yiyenler etobur olmakla birlikte çok küçük bir ağızlara sahip oldukları için avları da karınca veya solucan gibi küçük hayvanlardan oluşur. İşte ürettikleri elektriği de burunlarındaki bir yapıdan saçıp bu canlıları bulmak için kullanırlar. Aynı zamanda bu canlılar R E M uykusuna giremeyen tek memeli türüdür. Yani bu da bu canlıların asla uyurken rüya göremeyeceği anlamına gelir. Kurbağa balıkları mükemmel kamuflaj yetenekleriyle resiflerin en kabiliyetli avcılarındandır. Bu balıklar elektrik akımı üreten göz kaslarına sahiptirler. Bu kaslar avını tam anlamıyla şok edip hareketsiz hale getirmese de sersemletebilir. Bu balıklar elektrikli göz kaslarını aynı zamanda potansiyel avcıları savuşturmak için de kullanırlar ve yem olmaktan kurtulurlar. Torpil balıkları en tehlikeli balık türlerinden biridir. Elektrik akımı üreten böbrek benzeri organlara sahiptirler. Bu organ bir voltmetre görevi görüp elektrik akımının dozajını ayarlayarak avlarını sersemletebilir ya da potansiyel avcıların yaklaşmasını engelleyen uyarı sinyalleri gönderebilir. sekiz yüz metre derinlikte yaşayan bu canlılar bin volta kadar elektrik üretebilirler. Fil balığı, Batı Afrika'nın hareketli ve çamurlu olan nehirlerinde yaşayan hem etçil hem de otçul olan bir balık türüdür. Bu balıkların kafasındaki çıkıntı avlarının elektriksel uyarılarını algılayan elektroreseptörlerle çevrilidir ve karanlıkta dahi besin bulabilmelerini sağlar. Köpekler ve kediler gibi yunuslar da burunlarında bıyıklarla doğarlar. Bu bıyıklar yunuslarda zamanla düşer fakat Guyana yunuslarında düşmez. Guyana yunusları bu bıyıklarının saçtığı elektriği bir G P S gibi kullanarak avlarının yerlerini rahatça tespit edebilirler. Elektrikli yılan balıkları hava soluyan balık türlerinden biridir. iki metreyi aşabilen bu balıkların üretmiş oldukları elektrik sekiz yüz volt civarındadır ve bu elektriği hem avlanırken hem de düşmanlarından kaçarken kullanabilirler. Elektrikli yılan balıklarının Güney Amerika'nın kuzeydoğusunda bulunan Amazonlar ve Orinoco bölgelerinde çamurlu ve oksijence fakir tatlı sularda yaşadıkları bilinmektedir.
Tatlı sularda yaşayan bıçak balıkları isimlerini bıçağa benzeyen vücut şekillerinden almaktadır. Bıçak balıklarının birçoğunda elektrik organları diğer balıklara zarar vermeyecek düzeyde birkaç milivoltluk zayıf elektrik akımı oluşturmaktadır. Bu zayıf elektrik akımları av ya da düşmana karşı kullanılmak yerine daha çok balığın bulunduğu ortamı araştırarak dipte beslenmekte olan küçük omurgasızların yerlerinin belirlenmesinde olanak sağlamaktadır. Hem suda hem de karada yaşayabilen ornitorenk özellikle Doğu Avustralya kökenli bir hayvandır. Bu sevimli yumurtlayan memeli burnundaki elektroreseptör adı verilen yapıyı yiyecek bulmak için kullanır. Bu elektroreseptörler böcekler ve solucanlar tarafından yayılan elektriksel uyarıları toplayabilmektedirler.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir ve video like atabilirsiniz. Hoşçakalın.